Tüm dünyada bir sabırsızlık hakim. Baharın gelmesiyle, havaların ısınmasıyla birlikte artık ekonomilerin işte yavaş yavaş açılmaya çalışılmasıyla birlikte insanlar tabii işte içeride kaldıkları için bunalmışlar. Dışarıda oturmak, gezmek istiyorlar. Aynı zamanda aşılar da her geçen gün daha yaygınlaşıyor. Dolayısıyla insanlar tamam artık tünelin sonundaki ışığı görüyoruz. Artık bu pandeminin üstesinden geliyoruz gibi düşünüyorlar. Ve maalesef böyle düşündükleri için de insanlar gevşetiyorlar önlemlerini ve dolayısıyla da vakalar ve ölümler artıyor. Türkiye'de yeni rekorlar kırıldı biliyorsunuz. Ölü sayılarında artık yani haftalık ölüm ve vakalarda dünyada önde giden ülkelerden bir tanesiyiz. Ve maalesef aslında başka yerlerde de, başka ülkelerde de var. Şu 2 ay daha sabretmemiz gerekiyor. Mayıs ve ondan sonra da Haziran gelsin, geçsin. Haziran'ın sonunda umarım en azından 40 yaş üstü tamamen aşılanmış olacak. İşte o zaman Haziran'ın gelmesi ve Haziran'ın bitmesiyle sanıyorum biraz daha rahatlayabiliriz. 2 ay daha sabredin diyorum. 2 ay. Şunun şurasına kadar geldik. 2 ay daha sabredin. Ve hayırlısıyla şu pandemiden çıkacağız artık. Az kaldı. Dayanın.